Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Umarım herkes iyidir. Bugün açılımlarda da bana çok sorulan, özel açılımlarda çok sorulan bir konu olacak bu. Karşı taraf suskunluğunu bozacak mı? Ne zaman bozacak? Neden benimle iletişime geçmiyor? Geçecek mi? Ve ne zaman geçecek gibi bir e, soru bana her neredeyse özel açılımında gelir. Karşı tarafta böyle bir iletişim sıkıntısı varsa. Şimdi bakalım bugünkü enerjilerde kart bize neler söyleyecek. Sesim için çok özür dilerim. Biraz e, nasıl diyeyim, boğazlarımla ilgili bir sıkıntı var. Zamansız zaman niyetleniyorum arkadaşlar. Kartları açarken siz bu videoyu ne zaman dinler izlerseniz o zaman için alıp kabul edebilirsiniz. Bu bir kolektif açılım. Buradan duyacağınız bir kelime ya da bir cümleyi alıp kabul edin lütfen. Size uymayanları iptal edin. Şimdi ben konuşma kartları aldım bugün yanıma. Melek kartlarını aldım. Aslında hepsini karıştırmıştım zaten açılımdan önce. Şimdi beraberce seçelim. Yine şöyle bir hani siz de görün istiyorum. Aynı enerjide olalım. Karşı tarafın adını bir böyle içinizden aklınızdan geçirin. Bir niyetlenin siz de. Bakalım kartların bugünkü mesajı, güncel enerjisi ne durumda? Aklımızdaki kişiyle bu suskunluk bozulacak mı? İletişim tekrar olacak mı diye başlayalım bakalım. Aslında aça aça gitmek istedim bugün kartları. Evet. Karşılıklı olarak birbirinize böyle trip attığınız, tersleştiğiniz bir zaman dilimi geçiriyor olabilirsiniz. Yani sizin bir söylediğiniz kelime ya da yaptığınız bir davranışa takılmış olabilir karşı taraf ya da siz onun yaptığı bir davranışa takılmış olabilirsiniz. Birbirinize böyle kılıçlarınızı çekmişsiniz. Sanki hani ee, içten içe böyle bir, nasıl diyeyim, gıcıklanma. Evet, birbirinizi seviyorsunuz ama bir gıcıklanma da e, güncel enerjide devam ediyor. Yani Ee, bazen hani hırslandığımız zaman, karşı taraftan istediğimizi alamadığımız zaman hani sevsek de ne kadar ya da değer versek de hani böyle bir trip atarız ya, bir trip atma isteği olur. E, tersleşiriz e, diyelim. Hani bir her lafa bir cevabımız olur gibi. Biraz böyle bir gergin enerji var aranızda arkadaşlar. İlk açtığım kartta böyle bir durum var. Karşı taraf nedense bir kararsız. Zaten genelde de böyle bir e, kararsızlık, ikilemde kalma hali e, bu aralar çok söz konusu. Özellikle eril enerjilerde diyeceğim. Bir ikilem, bir yola çıkmada iki sanki seçenek ya da iki bir durum, iki konu var gibi burada kararsızlık çalıştıran bir karşı enerji var arkadaşlar. Bakalım. Evet ve eli kolu bağlı. Yani hayatta içinde bulunduğu, kendi yaşamında içinde bulunduğu kişi, yani neyse artık konusu, herkesin tabii ki senaryosu, her ilişki kendine özgü farklılıklar içerir. Eli kolu gibi, eli kolu bağlı gibi hisseden bir e, kişi var karşınızda. Bakın bu üzerinde bir kötü enerji, negatif bir enerjiden kaynaklanabilir. İçinde bulunduğu durumdan kendi imkanlarıyla çıkamayacağını ya da bunun için yani maddi ya da manevi konularda kendini yetersiz hisseden Bir karşı taraf var. O yüzden de sanki eli kolu bağlı, önünü göremeyen, ne yapmak istediğini çok da bilemeyen, böyle ikilem arasında kalan bir karşı taraf var. Bakın iletişim suskunluk neden aranızda? Çünkü eli kolu bağlı kişinin. Ya bir tarafı biri tarafından böyle bastırılıyor. O yüzden e, ya bu aileden biri olabilir, ne bileyim arkadaş çevre. Bir bastırılan bir duygu, bir durum konusu, bir söz konusu var. E, kendini eli kolu bağlı hissediyor. Bir kurban, hani aslında siz belki kurban oldunuz bu ilişkide, karşı tarafa çok değer verdiniz ama sanki kendini haklı gören ve kurban olduğunu düşünen ya da yani bu kadar artık şeyin üstüne çok fazla geldiğini düşünen, hani bunları kaldıramayan bir karşı taraf var. Ve diyor ki benim evet bir şeyler yapmak istiyorum ama bu sorumluluğu kaldıramıyorum ya da bu kadar e, yani bu durumu değiştirmek için evet çaba sarf ediyorum ama elim kolum da bağlı, yapacak bir şeyim yok. Yani bu çerçeveden çıkamıyorum dediği bir dönemde. Hani suskun mu ya da iletişimsizlik varsa evet eli kolu bağlı gibi hisseden bir karşı taraf var arkadaşlar, enerji olarak diyebilirim. Evet, çünkü diyor ki ilahi zamanlama şu an değil bakın. Şu an bir bekleme, bir iletişimsizlik ya da bir ayrılık söz konusu kartların enerjisi. Yani iki tarafta suskundur, birbirine karşı iletişime geçmiyordur. Siz o taraftan bir iletişim bekliyorsunuz. Ee, artık oradan gelecek bir adıma göre hayatınızı yönlendirecek ya da şekil verecek olabilirsiniz. Ama bakın bu bir doğru zaman olmadığı için ilahi zamanlamayı bekleyin diyor kartlar. Yani ilahi zamanlamayı bekleyin arkadaşlar. Demek ki e, şu an yeri ve zamanı olmadığı için karşı tarafta bakın eli kolu bağlı hissettiği için bu durumun bir böyle bir hani bu dönem bir biraz böyle bir gelgitli sıkıntılı olacak. Ama bakın siz zaten birsiniz. Yani enerji olarak kişi sizi yuvası gibi görüyor. Huzuru gibi, ailesi gibi görüyor. Ama bu kişinin aynı zamanda ailevi problemleri de olabilir bakın. Çocuklarla ilgili bir problem olabilir geçmişten. Geçmişle ilgili bir hani e, ailevi durumları devam ediyor olabilir. Bu yüzden de kendini eli kolu bağlı hissediyor. Ama yaşadığını ya da yaşattığını çok da farkında olmayan biri. Yani ilişki içerisinde belki sizin beklentilerinizin çok farkında olamadığı e, ya da size yaptığı hataların, davranışların çok da farkında değilim diyor. Yani çok da farkında olmayan, birazcık arkası dönük bir enerjide şu an karşı taraf. Hani yaptığının ya da söylediğinin nereye gittiğini, geldiğini çok kestiremeyen, çok da farkındalığı olmayan ya da fark etmeyen, anlayamayan, algılayamayan bir karşı tarafın enerjisi hakim arkadaşlar. Peki bu iletişimsizlik, evet eli kolu bağlı dedik. Peki ne diyelim? Bu dönemde size karşı ne düşünüyor, ne hissediyor? Düşünce olarak hisse. Evet, ben diyor ki bir hayal kırıklığı içerisindeyim.
Ama birbirimize de o kadar alıştık, o kadar da bağlıyız ki. Ama bu ilişki birazcık askıya almamız gerekiyor. Yani hani ilişkiye ara vermek gibi diyebiliriz arkadaşlar. Hani zaman zaman böyle bir ilişki tıkanır, böyle bir sıkışır. Aslında iki taraf birbirini seviyordur ama şartlar bazen o, bu ilişkinin hani gitmesine, ilerlemesine engel olabilir. Sanki bu açılımda da bazı şartlar iki taraf için de zorlayıcı enerjide. O yüzden bir bekleme enerjisinde birazcık böyle karar alırken sanki daha soğukkanlı kararlar alınması gerekiyor. Evet, iki taraf için de bu ilişkinin ileri e, dönük bir ilişkiymiş ama hayal kırıklıkları var. E, birbirini biraz böyle nasıl diyeyim hırpalamış bir enerji. Yani zaten böyle tutkulu ilişkiler ya da aşkla hani sıradan olmayan ilişkiler biraz zorlayıcı, biraz böyle yorucu bir ilişki bu. Hani gidip gelen enerjisi, inişli çıkışlı bir enerji diyeceğim. Evet ve gönüllü bir bağlılık çalıştırıyorsunuz. Özellikle beni dinleyen taraf, karşı tarafa bir gönüllü bir bağlısınız. Yani ne kadar size bazen zarar verdiğini düşünseniz de bu ilişkinin gönüllü olarak siz bu kişinin gelmesini istiyorsunuz ya da bu ilişkide kalmak, bu ilişkide devam etmek istiyorsunuz. İlişki bakın beraber hala bir bağlılık içeriyor. Sadece askıya alınmış, tıkanmış, biraz zamana ihtiyacı olan bir ilişki dönemi geçiriyorsunuz arkadaşlar. Evet. Muhtemelen karşı taraf bir arkasını döndü ve terk etti. Yani bakın bir terk etme, terk edilme konusu söz konusu, bir ayrılık söz konusu. Ama bakın bu terk etme ya da terk ediliş bir temizlenme, arınma dönemi olarak algılayın. Geçen sefer de sanıyorum bu kartlara yakın kartlar çıktı. Hep aynı. Yani bakın kolektif demek ki birçok birçoğumuz aynı şeyleri yaşıyor. Ayrılıklarda, bu iletişimsizliklerde zaman zaman eğer olacaksa zaten ilişkinin devamı kadersel olarak varsa bu ayrılıklar bir karşı tarafında sizin de bir arınmanıza, temizlenmesi, temizlenmenize, yanlışları tekrardan kendi yanlışlarınız ya da karşı tarafın yanlışlarınızı görmesine sebep oluyor. Yani bir arınma dönemi gibi olun. Ama diyor ki bakın kartlar, enerjiyi serbest bırakın. Şimdi dişil enerjiler bana kızmasın. Bazen eriller, erillerde de bu oluyor. Ya da terk edilen taraf ya da hani bazen artık şartlar öyle oluşmuş, terk etmiş diyeyim kişi karşı tarafı ama hala özlüyor, hala onun aramasını e, ya da arayıp sormasını gelmesini istiyor, bekliyor diyeyim. Ama e, o kadar çok acele tavırlar içerisine giriyor ki o zaman işte diyor ki mesela özel açılımda bana e, ne zaman arayacak, ne zaman soracak? Ya bir sakin olun diyorum, bir sakinleşmeniz lazım. Yani bu kadar acele edersek zaten yanlış bir hamlede bulunuruz. Ya birazcık e, bu kavga durumlarında da bu sürtüşme durumlarında iki tarafın bazen birbirine bir zaman vermesi lazım.
Ama bazen bir taraf çok daha aceleci, çok daha sabırsız enerji çalıştırıyor. Bu sefer karşı taraf ilişkide devam edecekken bile kaça, kaçıyor. Yani bir kaçma enerjisine giriyor. Lütfen hani bu kadar da hani artık tecrübe ediniyoruz tabii ki, o kadar çok insanla görüşüyoruz ki gün içerisinde ilişkilerle de ilgili. E, serbest bırakın arkadaşlar enerjiyi. Hem kendi enerjinizi hem karşı tarafı. E diyorsunuz ki mesela bazen de diyor ki bana hani benim açılım yaptığım, özel açılım yaptığım kişiler. E Özlem Hanım hani beni unutursa mesaj atmam lazım. Hani bir kendimi hatırlatmam lazım. Ya zaten unutacak olan unutacak ki sen mesaj atsan da sana cevap vermeyecek ya da seni geri tepeceksiniz. Yani ne bileyim hani kötü cevap verecek. O yüzden bazen zamanı bırakmak, enerjiyi serbest akışına bırakmak çok daha işe yarar. Çünkü iki taraf da sakinleşir. Ee, biz o kadar sabırsızız ki özellikle dişil taraf çok sabırsızlık çalıştırıyor. Yani bir an önce olsun. Ya unutacaksa unutacak. Hani ben ona mesaj attım diye beni orada e, onu unutmamamı, yani beni unut, unutacaksa bir insan unutacak zaten. Ben onu ne yaparsam yapayım kapısında yatsam benden ayrılmak isteyen ayrılır ya da beni unutacak insan unutur. O yüzden bu kafaya, yani bu konuyu bir serbest bırakmak lazım. Hani buradan beni dinleyenlere de söylemek istiyorum. Çünkü özel açılımlarımda da çok denk geliyorum. Enerjiyi serbest bırakın diyor kartlar. Akışı da bırakın arkadaşlar lütfen. Şimdi peki esas ana konuya gelelim. Suskunluk bozulacak mı? Karşı taraf bize bir iletişime geçecek mi? Şimdi biz sabrettik diyelim. Adım atmadık karşı tarafa. Bir iletişim olacak mı? Yani bu suskunluk, aramızdaki bu suskunluk ortadan kalkacak mı? Kararsız karşı taraf hala, bakın bir kararsızlık enerjisi ama bu iki haftalık bir enerji. Bakın iki gün ya da iki hafta olabilir ama biraz daha iki haftalık gibi bir enerji. Yani biraz dişinizi sıkmanız gereken bir zaman dilimi. Çünkü kişi kendini geriye çektiği, biraz kendi koruma altına aldığı, önüne de böyle bir hani nasıl diyeyim, kimseye çok aslında hayatına, özel hayatına yaklaştırmak istemediği, biraz kafasını dinlemek istediği bir dönem geçiriyor. Bu yaklaşık bakın bir iki haftalık bir süreç olabilir. Bir geri çekilmişlik. Hani kimseyle çok e, hayattan biraz aslında soyutlamış kendini. Kimseye çok da muhatap olmak istemediği, düşünüp taşınmak istediği bir dönemde. Bu kişiyi çok zorlarsanız arkadaşlar geri teper. Yani ya tamamen kaçar ya da aranızda yine tartışma, yine bir sürtüşme söz konusu olur. Lütfen o yüzden de bakın sakin olmanız e, gerekiyor. Ama siz diyorsunuz ki peki ya beni aldatırsa, arada biri varsa, ya bana bir konuda yalan söylediyse. Yani hep böyle bir bilinçaltı korkusu çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bakın üstüne giderseniz kaçan bir enerji var karşı tarafta. Yani savunma mekanizması devreye girer. E, ilişkide kalmak onun için yıpratıcı olacağı için o kaçmayı tercih eder. E, biraz daha bu sefer araya soğukluk sokarsınız. Lütfen arkadaşlar bu kişinin kendi kendine kalıp biraz bu kararsızlık enerjisinden çıkması, doğru yolu bulması lazım.
E, bu doğru yolu bular, bulurken de ona çok yaklaşırsanız bu kişi sizden daha çok uzaklaşır arkadaşlar. Peki biz ne yapalım? Bizim de değişim dönüşüm geç, ge, gerçi yani değiş, nasıl diyeyim, değişim dönüşüm geçirmemiz gerekiyor bazı konularda, bazı düşünce yapılarımızda. Çok fazla kıskançlık çalıştırıyorsak, çok fazla karşı tarafın hayatına müdahale ediyorsak ya da çok fazla böyle bir hani kural koyuyorsak, işte şu şöyle olacak, bu böyle olacak diye yaptırım uygulamaya çalışıyorsak bir kere buradan bir çıkmış olmamız lazım. Mental olarak buradan bir çıkmamız lazım. Yani kendi kendimize biraz bizim de hani ben ne yaptım bu ilişkide, hangi hatayı da ben yaptım diye oturup bir düşünmemiz lazım. Yani bizim de kendi kendimizi iyileştirmemiz, kendi kendimize bir şifalanma dönemi olarak geçirmemiz gerekiyor bu ayrılık dönemini arkadaşlar. Ama o kadar büyük bir yıkım içerisinde hissediyorsunuz ki kendinizi. Hani bir şeyler artık bitti, kaybettim. O kadar negatif, o kadar böyle bilinçaltınızda bir korku, kaybetme korkusu, negatiflik, böyle bir hayal kırıklığı var. Ee, hani bu yüzden de belki nasıl diyeyim, o tarafa karşı hep böyle bir tedirginlik, hep bir güvensizlik çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. İki hafta içinde bakın bu kararsız enerji değişecek ve kupa ası. Kupa ası yeniden bir barışma, bir başlama, yeni bir başlangıç, şifa enerjisidir. Ve duygular burada karşılıklıdır, bir akıştadır. Bu bir başlangıç enerjisi ama duygusal yeni bir yola çıkma enerjisidir. Ama bakın burada bir süreç var. İki haftalık, pardon şuradan çekeceğim. İki haftalık bir süreç var. Kişi çünkü hala gergin, hala karar verme aşamasında arkadaşlar. Ama kişi keskin bir karara erecek ve bu karar sonrası bakın yeni bir başlangıç var ve diyor ki sevgi boyutuna geçecek ilişki. Yani ilişki aslında şu an sevginizin sınandığı, birbirinizin sınandığı bir dönem geçiriyorsunuz ve bu sevgi boyutuna geçtiği zaman bakın zaten kol kola el ele bu yola baş koyuyorsunuz arkadaşlar. Suskunluk gidiyor, bozuluyor. Ama ne olacak bu ayrılık döneminde? Bakın bu sevgi boyutuna geçiş yaklaşık böyle bir iki hafta daha sürebilir. Yani iki hafta daha iletişim olmayabilir aranızda. Ama iki taraf da buradan dersini alarak aslında bakın bir birleşme enerjisine girecek. Evet, çünkü bu ayrılık size çok güzel karşılıklı olarak ders olacak. Bir tane kart düştü. Onu da ben şimdi almak istiyorum. Ne diyor bakalım? Evet. Bakın ayrılıktan sonra da yeniden oluşturmak, yeniden bir şeyleri keşfetmek. Bu kart bir, bir iki açılım öncesinde daha çıkmıştı. Ya çok güzel değil mi? Kolektif hep aynı. Yani dönem dönem şimdi hepimizin e, tabii ki ilişkileri dönem dönem çok iyi, çok da ya da dönem dönem çok da kötü. Hani ilişkiler hep iniş çıkış gerektirir ya da e, hele tutkulu ilişkiler böyle hani bir sıra, yani sıradan gitmez. Biraz böyle siz onunla uğraşırsınız, o sizinle uğraşır. Böyle bir gitgeller, ayrılıklar, bir barışmalar olur. Ama bakın bu ayrılık iki taraf içinde ders olacak ve burada diyor ki yeniden bir şeyler oluşturmak için iki taraf da aslında bu dersi alacak, yani keşfedecek. Suskunluk iki haftalık kadar suskunluk devam ediyor ve karşı taraftan çok güzel bir enerji başlıyor. Bakın kupa asıyla beraber arkadaşlar. Melek kartlarına soralım. Melek kartları bakalım ne diyor. Yani iletişim olacak tekrar aranızda. Burada iki haftalık bir süreç var. İki gün ya da iki hafta ama inşallah en kısa ikidir. Ayın ikisinden sonra da olabilir. Burada bir iki rakamı var ama daha çok şimdi şu an biz dolunaydayız. Burada iki haftalık süreçlerinde yeni aya doğru, yani dolunay tamamlanma evresinde, bugün tamamen işte salı günü bitiyor. Tamamlanma evresinden sonra artık ne yapıyor? Küçülmeye geçecek. Yeni ay enerjisinde o karşı taraftan beklediğiniz hamle, adım, iletişim gelecek inşallah arkadaşlar ve bir uzlaşacaksınız. Geçmişteki konu, biri, yani neyse bu konular artık bir mutabakata varacaksınız. Yani bir uzlaşacaksınız diyor kartlar. Ama sen diyor kendini ve karşı tarafı bir özgür bırak. Bu kontrolcülük enerjisinden bir çık diyor kartlar ve aşk hayatın iyileşsin. Ne yapıyoruz o zaman beni dinleyen taraf iyileştirmek için aşk hayatınızda kendinizi ve karşı tarafı kontrol etmekten bir çıkın. Ee, ve mutabık olacaksınız ama geçmişi tamamen kapatmış olmanız lazım. İki taraf içinde karşı karşıya geldiğinizde. Bakın diyorum ya, yeni ay enerjisinde bir iletişim olacak inşallah ve aşk hayatınız olumlu düşünmek ve inançlı olmak size romantizmi getirecek diyor kartlar arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Peki bir melek kartı çekeceğim, bir de konuşturma kartları çekeceğim arkadaşlar bugün. Böyle bugün bir konuşturma kartları elime geldi çünkü elime dolandı diyebilirim. Şimdi melek kartlarından bakalım ne çıkacak. Peki melek kartı. Evet, acele etme. Çok güzel. Yani açılımı da aslında sonlandırdı, tamamladı diyebilirim. Acele etmeye ya da işleri bir an önce olmaları için hızlandırmaya gerek yok. Her şey mükemmel bir zamanlamada gerçekleşecek. Ben de biraz önce dedim ya, acele ettiğimiz zaman karşı tarafı zorluyoruz. Ve gelecek kişiyi bile aslında kaçırıyoruz. Daha gelmeden adam kaçıyor ya da kadın, yani gelmeden bir taraf kaçıyor. Ya da diyor ki artık yeter, yani bu kadar üstüme gelme, bir beni bırak. Bugün karar verme için kişi yalnız kalmak istiyor. Bakın bu açılımda. Bugün benimle kim uyumlandıysa sakin olun arkadaşlar ve acele etmeyin. Çünkü e, ilahi bir zamanlama var ve mükemmel bir zamanlamada her şey zaten olması gerektiği gibi olacak. E, zaten önceden planlanmış bir durum, bir konu diyor. Kartlar da bakın acele etme diyor arkadaşlar. Lütfen aceleci olmayalım. Peki karşı taraf ne söylemek isterdi şimdi? Karşımızda olsa, yanımızda olsa. Ne söylemek isterdi bize bakalım. Karşı tarafın enerjisi.
Kolektif için karşı taraf bize ne söylemek isterdi? Nihayet eylemlerimin sonucunu hissediyorum. Bakın, evet, bir eylem olacak ve eylemin bir sonucu olacak. Ben bunları artık hissetmeye başlamış karşı taraf. Yani bir eyleme geçmesi gerektiğini düşünmeye başlamış. Ee, bu kadar güçlü olman beni aynı anda hem korkutuyor hem de büyülüyor. Karşı taraf sizi çok güçlü buluyor ve buradan biraz aslında korkan, biraz eziklenen biri de olabilir. Şimdi beni dinleyenler <laughs> yanlış anlamasın ama ne demek istediğimi anladınız. Siz de ona diyorsunuz, seni gördüğümde kalbimin ne kadar hızlı attığına dair hiçbir fikrin yok. Belki ben bunu tam olarak sana göstermiyorum ama çok da heyecanlanıyorum yani seni gördüğüm zaman. Tek ihtiyacım olan sensin diyorsunuz siz de. Birer tane daha bakalım. Güzel kartlar çıktı ama değişik farklı kartlar çıktı bu sefer. Ee, birlikte paylaştığımız güzel zamanları hala hatırlıyorum diyor. Yani kişi sizi hala düşünüyor arkadaşlar. Şu iki haftalık süreci de bakalım inşallah en sakin e, atlatacaksınız. Ve ondan sonra zaten diyor ki size vazgeçilmezsin. Yani ben senden vazgeçmedim. Bu bir karar aşaması, bir karara varacağım ve bundan sonra bak zaten senden vazgeçmeyeceğimi söylüyorum kartlarda diyor. Peki siz onu diyorsunuz. Senin için hazır değildim. Yani belki bu yaşadıklarınızı siz de kaldıramadınız. Belki size de biraz fazla geldi. O yüzden belki siz de hazır değildiniz. O yüzden ilişkide doğru adımları, doğru hamleleri yapamadınız. Ama diyorsunuz ki belki siz de bir şeyler yanlış yaptınız beni dinleyen taraflar. Seni nasıl geri alabilirim? Yani dönmesini bekliyorsunuz karşı tarafın diyebilirim arkadaşlar. Ama kişi diyor ki zaten sen vazgeçilmezsin. Bu karar aşamasında ki inşallah ilahi zamanlamada arkadaşlar e, bu iki haftalık bir öngörü olsun. İki haftalık bir süreçte iletişim olmayan arkadaşlar için lütfen iletişim kapıları açılsın. İnşallah bu enerjide ben sizin adınıza aldım, kabul ettim. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, iletişim numaram WhatsApp kısmına açıklamalar, pardon WhatsApp e, numaram açıklamalar kısmında yazıyor. Bana oradan özel açılımlar için ulaşabilirsiniz. Lütfen aramayın, sadece yazılı mesaj olarak kabul ediyorum. Daha sonra randevu saati oluşturuyoruz. Bu şekilde görüşme sağlıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.